Merhaba ya. Her zaman yanınızda. Her zaman yanınızda olacağız. Hiç merak etmeyin. Ranta dayalı, hırsızlığa, yolsuzluğa dayalı anlayışı sıfırlamak istiyoruz. Sadece yoksulluğu sıfırlamayacağız. Aynı zamanda çürümüş anlayışı da sıfırlamak istiyoruz. Mesela Almanya ekonomide dünya ikincisi, dünya üçüncüsü. Amerika, Almanya'daki hiçbir bakanın makam aracı yok. Belediye başkanlarının makam araçları yok. Belediye başkanlarının en ufak bir belediye başkanının odasına gidin, bir de gidin Almanya'daki bir bakanın odasına bakın. Bu görgüsüzlük, bu israf, bu şatafatsızlık Türkiye'yi bu noktaya getirdi. Cumhuriyet Halk Partisi olarak biz buna izin vermeyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'nin aşamayacağı hiçbir şey yoktur. Biz e, kurucu bir partiyiz. Cumhuriyet'in değerlerini, Cumhuriyeti kuran ve yaşatan bir siyasi partiyiz. Bugünkü Ankara'da hükmedenlerin bir kısa süreli bir iktidar olacağını hepimizin bilmesi lazım. Belki on iki yıl, on iki, on üç yıl bir uzun süre gibi gözükebilir ama şuna da bakmamız lazım. Niye bu iktidara ihtiyaç duyuldu? Neden bu iktidar on iki yıl ayakta kaldı? Bütün bu soruları özellikle inanan, e, İslami değerleri kendisine referans edenlere şu soruyu da sormak isterim. Orta Doğu coğrafyasında Sunni İslam'ın çok önemli figürlerinin kafaları ezilerek öldürüldü. on iki milyon, on iki milyon İslam coğrafyasında insan bu savaşların kurbanı oldu. on milyondan fazla insan maalesef dünya coğrafyasına bertaraf oldu. En önemli kısmı da Türkiye'dedir. Bakın burada biraz önce dolaşırken Afganlısından, bilmem Libyalısından, Iraklısından, Suriyelisine kadar herkesin uğrak haline gelmiş Kırıkkale. Şimdi bütün bunlara baktığımızda bu iktidarın maalesef üzülerek söylüyorum, bugün Cumhurbaşkanı olan dün Başbakan kendisi çok net bir şekilde ifade etmişti. Ben Orta Doğu sürecin eş başkanı olacağım demişti. Yani Orta Doğu'daki kanamalı coğrafyanın mimarı olduğunu herkesin bilmesi lazım. Şimdi bunlar taşeronluk görevlerini bitirdiler ve çekip gidecekler. Hiç kimse tereddüt etmesin. Hiç kimse korkmasın. Cumhuriyet Halk Partisi olduğu sürece hiçbir şey olmaz. Biz diyoruz ki milli gelirin hakkani, milli geliri hakkaniyet içerisinde pay edeceğiz. İyi şekilde Sayın Bülent Arınç ifade etti. İsrafı yapmamış olsaydık belki vergi bile almaya gerek kalmazdı demişti. Maliye Bakanı'na soruyorum. Sen üç yıldır soruyorum Ankara'da bu kiraladığım binaları kimlere ait olduğunu, buna kaç para kira ödüyorsunuz cevabını hala alabilmiş değilim. Ama kendi imkanlarımla yapmış olduğum çalışmada altı buçuk milyar sadece kira ödüyoruz.
Kime ödüyorsunuz kardeşim? Ne gerek var bu şatafatlı binalara? Şimdi yeni A K P'nin yeni Türkiye'sinde ne var? Büyük saraylar. Yani sadece kaçak saray değil, bir de adliye sarayları. Dünyanın hiçbir ülkesi adliye saraylarıyla övünmez. Bu geri kalmış ülkeler için geçerlidir. İki, icra daireleri. Kırıkkale'de kaç tane oldu bilmiyorum ama dört tane mi oldu maşallah.
Dört tane başkanım. Dört tane.
İki tane gelir, altı olur. Yakında Büyük Türkiye.
Otuz bin civarı dosya var başkanım.
Büyük Kırıkkale geliyor.
Evet.
Üç, cezaevleri değerli arkadaşlar. yüz altmış beş bin kişi şu anda cezaevlerinde yatıyor. yüz altmış beş bin kişinin aslında normal ortalama bizim cezaevleri kapasitemiz yüz elli üç bin. on iki bin fazlayla şu anda cezaevlerinde insanlar var. on iki bin. Daha enteresan bir şey söyleyeyim size. yüz doksan beş bin kişi cezası, infazı kesinleşmiş, cezaevi olmadığı için bekliyor. Sayın Babacan, bankalardan tahsil edilmesi gereken doksan altı milyarın bir kuruşunu tahsil edemedin. doksan altı milyar dolar. Kimin parası? Bizlerin parası. Bunların bir tanesi tahsil edemediğim bu paraları dolandıranların bir tanesi cezaevinde var mı? Yok. Kim var cezaevinde?
Borcunu ödeyemiyor.
Taahhüdü ihlal yapmış. Ya sen kamu davası olarak benim malıma, namusuma, hasiyetime bunlara sahip çıkacaksın. Sen başka şeye sahip çıkmak için kamu davası değilsin. Bu kamu davası niye on yedi Aralık'ta işlemedi? yirmi beş Aralık'ta işlemiyor. Nereye işliyor? Gariban vatandaşa şey işliyor. Taahhüdü ihlale işliyor. yetmiş yedi bin kişi, yetmiş yedi bin kişi şu anda sadece esnaf taahhüdü ihlalden dolayı cezaevi yolu bekliyor. Ya bu ülkede namuslu olmak bile suç haline geldi. Böylesi bir manzarada bütün bunların çaresi Cumhuriyet Halk Partisi. Bu kamuoyuna açıklamış olduğumuz bu projelere baktığınızda bu projeler son iki buçuk yıldır çalışılan ve hazırlanan projelerdir. İki buçuk yıl. Çeşitli kamu yoklamaları var. Yani bizim direkt kendimizin yaptırmış olduğu bir kamu yoklaması yok. Cumhuriyet Halk Partisi'nde çok ciddi yükseliş var. A K P'de ciddi bir erozyon var, düşüş var. Ee, kırklardan otuz sekizlere, otuz yedilere, otuz altılara, seçime kadar inşallah otuzlara bulur.